Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir, her şey yolundadır. Günün ilk maçı, o yüzden eller biraz soğuk. Biliyorsunuz yani biraz ısınmak gerekiyor. İlk maçlar çok iyi geçmiyor o yüzden ama dur bakalım. Evet, gelenler var. Şu bir. Panik yaptılar. Oraya bir girmem lazım. Geliyorum. Bana mı lan? Kill geldi. Niye kaldırmadı? Arkadaş değil mi bunlar? Şurada biri var. Hop, güzel bir prefire örneği. Adios amigos. Evet, güzel başladık. Kolay temizledik. Öyle çok bir gelen olmamış. Yani bir kaos ortamı olmadı. Şöyle hızlıca hemen lootumuza bakalım, ondan sonra çıkalım. Kill de geldi, güzel. Ver lan güzel bir şey. Güzel. Mermi askısı, susturucu falan da var. Yanına da M762'yi aldık mı abi, tamamız. Güzel. Dur, Beril'e görüş lazım. Lan. Son anda paraşüt sesini duydum he. Vallahi enseme şaplığa vuruyordu. Burada biri var lan. Akıl Oyunları 3 filminden. Oğlum buraya bir daha niye geliyorsunuz ki? Kaçın, canınızı kurtarın. Burada gözü kara, kaybedecek bir şey olmayan bir adam var yani. Ver ver ver. 7.62'leri ver. Aha, 3 kask güzel oldu. Abi bu oyunda 3 kask çok önemli ya. Hani AVM hariç diğer KNT'lerden tek yemeni engelliyor. İkinci bir şans gibi yani. Lan öl. Öl yani artık öl. Aha, zıplıyor. Kanka zıplamayın be. Hani bu zıplama oyunu değil ki, çatışma oyunu. Neyse tamam, bitirmeyeceğim. Arkadaşları gelsin kaldırsın. Seviliyorsun kral ama yani bir dahaki sefere çatış. Evet, buradan artık çıkma zamanı geldi. Hatta geç kaldık yani, öyle söyleyeyim. Diğer kaleye bir bakalım. Arabamız var, güzel. Bu arada yine bir bilgi vereyim. Kar 98'de tek mermi kaldığında bir el ateş edin. 5 mermiyi çok daha hızlı bir şekilde takabilirsiniz arkadaşlar. Hani 4 mermiyi tek tek doldurmaktansa bu şekilde çok daha hızlı oluyor ama tabii yeriniz belli olmuş oluyor, onu da unutmayın. Yani biliyorsunuz zaten de belki bilmeyenler vardır diye.
Buggy abi, buggy. Yani one man squad arabası buggy'dir. Bence. Tabii çok göreceli konular bunlar arkadaşlar. Yani herkesin oyun tarzı farklı. Ben kendime göre anlatıyorum. Şimdi bu kaleye öyle bodozlama girmeden önce şu evlerde şöyle bir durup bakalım. Aha. Oradaki kalkan mı açıldı? Bu ne lan? <laughs> Çöp. Kalkan açıldı he. Ya da yanlış mı gördüm? Bir hareket oldu orada yani. Oğlum kalkan açıldı lan, eminim lan. Kim açtı lan kalkanı? Kesin burada var ya, nefes almadan bekleyen biri var ha. Böyle ölü taklidi yapıyor. O kalkan artık baga mı girdi ya da adam başka bir yere mi kaçtı bilmiyorum da. Gaz geldi, çıkalım artık. Lan bunun da lastiği yokmuş. Neyse. Ona lan. Bir zamanlar gökten düşen armutlar takımı vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu da gökten düşen armut. Lan. Tamam, sıkıntı yok, canım gitmedi. Balkonda. Hadi. Bir hata yap. Oha lan, burada çatışmalar falan var. Çatışma seslerinden faydalanarak girdim arkadaşlar. Teşekkürler ama sıra sizde. Şunu da bir içiyorum. Evet, geldim. Sizdeyim. Şu kapıyı bir dur açalım da bir durum olursa rahat kaçarız. Lazer ne alaka ya? Dikkatimi dağıtıyor ya. Lazeri sevmiyorum. Aha. Adam hemen yan binada. Şimdi çık yukarı. Çık. Oğlum garajda mı lan? Ulan. Hayata zıplayış. O da beni duydu. O da benim farkımda.
Evet, kapalı oynuyor. Sana bir numaram var. Bak şimdi. Arabayla gidiyormuş gibi yapıp daha açık oynamasını sağlayacağım. Tutarsa. Bak kendine bir güven geldi, koşturmaya başladı. Ben şimdi seni yumruklamaz mıyım? Hep en kolay pozisyon değil mi? Hep böyle savunmasızlara sıkın değil mi? Yürü git lan. Çakal. 1 ve 50'ymiş bir de. Evet artık gidelim, gaz da geliyor. Ya bu gaz da ne darladı var ya. Bir dur kanka ya, gideceğiz ya. Sık boğaz etme ya. Bak yine yedik yani gazı ha. Neyse ki altımızda Lambo var. Gazın yetişebileceğini sanmıyorum. Abi drop çok tehlikeli yerde de bakarız be. Kaskımız falan bayağı bir hasarlı. Ver AVM'yi. Groza da olur be. Aldım gitti. Aha sıkıyorlar. Dur bir sıkma. Bak Lambo'ya gelecek bak. Kaskosu yok. Oğlum var ya. Dur. Dur dur dur, halledeceğim. O hangardan atıyorlar galiba. Ben de şu evleri alırsam temiz mi? Soldan birisi KNT sıktı. Evet, üçgen pozisyon arkadaşlar. Hemen ben de bu evi alayım. Böyle üçgen dizilimindeyken kesinlikle ev varsa ev almak daha mantıklı. Ulan adam son anda var ya şehre giriş yaptı. Hareketlerinin senkronunu analiz ettim. Tam bana döndüğünde kafadan yedi. Bak bu taraf var. Ama bu iki taraf birbirini görmüyor galiba. Görüyor mu ya? Bak bir de bu sağ taraf var. Tam şu an üçgen formundayız. Oğlum şuna da mermi değsin be. Şu tepe bug'ı çok sinir bozucu ya. Görüyorum. Dokunamıyorum. Ama o bana çok güzel dokundu. Şimdi kafadan tek yememek için hemen şu sıhhiye çantasını bir kullanalım. 3 kask varken canı fulllemek çok önemli arkadaşlar. Yani ikinci bir şans gibi oluyor. Ya nereden sıkıyorsun be abi? Bak sağdakiler de bana döndü.
Ama işte o hatayı affetmem. Dur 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 dur. Tamam. Bir tane yedi ya, ondan daha hayır gelmez. Onun arkadaşları arkada kaldı. O boşluğu tekrar koşacaklarını sanmıyorum yani. Ama yeter yani, şamar oğlanına döndüm lan burada. Güzel sıkıyor. Bu adam yani buradan daha bakmadan nasıl böyle bak. Daha bakmadan sıkıyor. Neyse icabına baktık onun da, şuradan artık bir çıkmam lazım. Arabamız var. Alanda değilim. Bir kill daha geldi. Güzel. 1 vs 2. 1-1-1 de olabiliriz. Bunlar bir takım da olabilir. Duydum. Hadi. Yok abi, bekliyorlar. Yani o... Bu çok yaygın bir olay var ya. Genelde herkes rakibinden böyle bir hamle bekliyor. Hamlemi yaptım. Kanka ama yani... Ya hani var ya, zıplayanları anlıyorum ama böyle zıplayanları hiç anlamıyorum. Yani ben bu arkadaşı tam anlayamadım da. Çünkü yani son alandayız. Duvar arkası yapmış, sinsice etrafa bakıyor. Hani fırsatını bulsa götürecek arkadaşlar. Ama ne oldu? Hasar yiyince hemen zıplamaya başladı. Hani yerini tespit ettim ya onun. Çünkü yani face to face'te hani çok bir şansı olduğunu düşünmüyor demek ki. Baktı sinsice götüremedi, hemen dedi zıplayayım. Bana öyle geldi. Yine yani buradan sevgiler saygılar gönderiyorum da tabii herkes de iyi niyetli değil arkadaşlar yani. O her zıplayan da iyi niyetli değil. Çok defa ihanete de uğradık zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hani adamlar mesela zıplıyor, yanına konuşmaya gidiyoruz. Pat gitti 20 killik video yanıyor mesela. Neyse. Şimdi bu son adamın takım arkadaşı kaldı. Muhtemelen beni duyuyor da o da buralarda bir yerde de bilemedim. Şimdi arazide falan da yatıyor olabilir. Arkadaşlar bu arada hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Bir de bana destek olmuş olursunuz yani. Öyle saygılar. Abi bu adam var ya, o yani şuralarda falan yatmıyorsa kesin evlerin orada nefes almadan bekliyor. Hiçbir şeye dokunmuyor. Sadece ekrana bakıyor. Lan. Ulan var ya.
Tamam. Yerini öğrendik. Şöyle yerimizi sağlamlaştıralım. Ulan ne adamsınız be. Bak beni tanıdı, tamam mı? Önce vurmayı denedi. Sonra baktı vuramadı, kendini gaza bıraktı kill salmamak için. Yani ben öyle algıladım. Ya da bilmiyorum, panik yaptı, bir şey oldu orada ama neyse, güzeldi. Evet arkadaşlar, 15 kill 2092 hasar. O son arkadaş da vurmayı denedi, sonra kendini gaza bıraktı. Bir şeyler oldu orada ama anlamadım. Orada da namımız yürüdü arkadaşlar. Ben onu da kendime yazarım. Kayıtları o şekilde geçsin yani. 16 kill. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.